Herroya mero şehrim İzmir'de oldum gero. İran kadar euro benim şavdi besler fino. İzban'dan il metro.
Alaaddin'e sihirli lambayı ben sattım. Gittim kendime bir saat aldım Submariner.
À vontade, fui tirando a roupa toda e começou a sacanagem. E começou.
Ekrem İmamoğlu.
Ekrem İmamoğlu.
Murat Murat Kavurma.
Murat Kavurma.
Erdoğan Am.
Erdoğan İmam.
İmamoğlu geldi. Hop. Tabii ki. Alo.
Ekrem Başkanım.
Efendim.
Baba benim şimdi bir hizmet duyurum var.
Heh.
Ee, ben Pendik Belediyesi'ne şey istiyorum.
Ne istiyorsun?
Ha, otopark otopark.
Tamam, ne yapacaksın otopark sen bu yaşta ya?
Bak sen sen benim sesime bakma.
Abi sen- Ya ne sesine bak, beş yaşındasın sen amına.
Sen kaç yaşındasın?
yedi. Abi diyeceksin oğlum.
Abim, abim.
Abi diyeceksin.
E- Ekrem Başkanım. Çok özür.
Başkan.
Şimdi siz benim vakitlerimi yapıyorsunuz mu?
Ya yapacağız kardeşim, yapacağız seçimden sonra.
Seçim bitti.
Seçimden sonra işte.
Nasılsınız, iyi misiniz?
Seçim bitti.
İyi, iyiyiz, iyiyiz.
Efendim?
Tamam, seçimden sonra işte. Sonra. Daha yeni bitti seçim.
Yani birazcık zamana ihtiyacımız var bizim de yani,
Kime verdin
Tamam tamam.
değil mi?
Kapat.
Sizin de şimdi sizin e, şey böyle açtınız göbeğini.
Evet.
Böyle salla salla salla.
Evet. Sizin- Seni babanı arıyorum şimdi. Otopark otopark yapacağız oğlum.
Ha.
Niye ağlıyorsun? Mal mısın?
Ha, otopark otopark asfaltı ben döşeyim mi?
Ondan dolayı, ondan Yok, ben size döşeyeceğim. Olur mu?
Of.
Kapat lan! Kapat! Bir saniye, telefon çalıyor, dur. Dur.
Ekrem Başkanım, neredesiniz acaba?
Efendim?
Ben e, çalışmaya geliyorum da şu an.
Galerideyim.
Galeride. E, hangi galeride?
Kaç tane galeri var?
Acaba?
Yarram.
İki tane.
Yo, bir tane var.
He, gerizekalı.
Lan susun amınıza korum lan. Lan konuşma lan. Beni.
Başkanım. Başkanım imzanızı almak istiyorum ben.
Başkan mı bu? Oğlum başkanınızı yerim lan.
Lan konuşma lan. Bas gidiyoruz bas.
Başkanı bırakın oğlum o
Başkanı kaçırıyorlar.
Ben senden imza isteyebilir miyim?
Tabii ki. Tabii ki.
Sen şimdi otopark yaptırayım mı?
Yapıyoruz yapıyoruz.
Ya bir sus bak. Ha, Pendik Belediyesi ne ay Pendik'e bir yeni bir asfalt ama asfalt kayıp
Orospu çocuklar arkadan geliyorlar.
Olacak. Bir de otopark ama ben de üşüyeceğim. Ha, bak onu da bel Allah. Başkanım imzayı söyle.
Hop, selamünaleyküm.
Aleykümselam aleyküm.
Bu burası.
Aynen aynen.
Silah var mı ya?
Var dostum.
Ne kadar?
O yani on milyondan başlıyor, yirmiye kadar çıkıyor.
on milyondan başlıyor.
Aynen.
Aa, tamam.
Uçak var.
Ne kadar?
O C, O C var mı?
üç milyon.
O C beyler, O C.
Var var, iznim var.
üç milyon.
Şey, benim bilgisayarda yüz yetmiş sekiz gigabayt boş alan vardı.
Bak.
Kayıt ala ala yirmi dört gigabayt kalmış ya.
Ben ben vermedim ama abi. Ben vermedim.
Ben bir kayıtları
Neyi vermedin?
O siz ne?
siliyorum.
Tamam kanka, ben verdim sana, sorun yok. Patron ben olayım ki.
Aa, niye? Bu, bu reis bana niye vuruyor? Bu reis bana niye vuruyor? Bu reis bana niye vur? Amına korum bunu ha. Amına korum bunun.
Ne yapıyor?
Sikerim lan ben hani.
Yarramın kafası ne vuruyorsun lan bana?
Kanka onu yaparsan bir daha sıkarlar sana.
Dur olduğun yerde kal, olduğun yerde kal, sikerim belanı.
Ben sana söyleyeyim. Bir daha yaparsan sıkarlar.
Reis adam bana vuruyor yani.
Yanlışlıkla olmuştur kanka. Yani.
Dostum kas kayması oldu. Sen ne yapıyorsun burada?
Dur bir dakika, durma.
Kasına kastım reis ya.
Sal, salın. Tamam kanka, o çık mekandan, çıkış sağla. Gelin ben.
Başkana ne yapıyorlar ya?
Uzaklaş buradan kanka. Bir daha seni ben burada görmeyeceğim. Uzaklaş.
Tamam, ben de seni görmeyeceğim.
Sıkın bunu, indirin. İndirin bunu kanka. İndirin bunu. Vur bunu.
Ya indir lan hadi. Hop. Hop. Bacınızı sikeyim alo hop. Hop hemşerim, ananızı sikeyim ananızı hop.
Pişmanlık bile duymadan.